Evet, şimdi Ercan Havaalanı'nda e, Free Shop'tayız. Oradaki sigara fiyatlarına bakacağız. Bakalım ne kadar tutarlar. Fatih Bey'le beraber bakacağız. Evet, Parliament Night Blue bir karton on altı buçuk, iki karton on beş nokta elli, otuz bir euro, üç karton kırk iki. Hmm. Şunlar aynı. Bu Parliament Night Blue. Yine Parliament Night Blue. Bunlar uzun parlamentler. üç kartonu kırk iki euro, bir kartonu on altı buçuk euro. Marlboro Touch. Free. Marlboro Gold. Evet, arkadaşımın sigarası, ondan alacağım. Bir kartonu on altı euro, iki karton otuz, üç karton kırk. Marlboro. Marlboro'nun bir kartonu on altı euro, iki kartonu otuz, üç kartonu da kırk nokta elli. Evet. Ha, burada şeyler var. Meyveli galiba bunlar. Evet, onlar var. Birçok çeşit var. Yine parlament grupları zaten bunlar aynı. Marlboro Touch'lar var. Gri e, bir kartonu on beş nokta elli. Şu an bir Kasım, yok özür dilerim, iki Kasım e, iki bin yirmi iki fiyatları. Bilginiz olsun. Yine Marlboro Gold. Bir karton on altı, iki, iki kartonu otuz, üç kartonu da kırk nokta elli euro. Bunlar iki buçuk euro. Capone diye geçiyor. iki buçuk euro tanesi. Bakalım. Aa, Davidoff. Davidoff. Bir karton on altı, iki karton otuz, üç, üç karton, üç karton da kırk nokta elli.
Evet, birçok sigara var. Davidoff'ların yeni şeyleri var. E, gold olanları. Bir karton on altı, iki karton otuz ve üç karton kırk nokta elli.
Bunları üç tane de kampanya mı oluyor? Tamam abi. Üç karton. Ben zaten burada sigara içmiyorum. Yok yok anne, ne olacak ya. Bir tek bunu içiyorsunuz. Zaten Cuma geleceğim buraya.
Şuradan gireceğim.
Öpüyorum. Yine teşekkür ederim. Bir isteğiniz olursa söyleyin bana buralardayken.
Bunlar da kısa ince sigaralar. Davidoff Klein bir karton on dört elli. Gold Davidoff bir karton on altı, iki karton otuz, üç kartonu kırk nokta elli.
Zaten bir tane var. Ee, buradan gidince solda bir tane var.
Evet. Camel on dört euro.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Slick Cup diye bir sigara on sekiz buçuk. Kentler Mix Aroma Kent Switch Kent Dimi Slim Switch bir karton on altı, iki karton otuz, üç karton da kırk nokta elli euro. Kent White. Bunlar Kent White. Hmm, çok Kent'in sigarası. Kent Spark Nanotech diye geçiyor.
Çarpı kaçtı? elli dört müydü? Kaç euroydu?
elli yedi.
elli yedi euro.
Burada Kent Switch var. on sekiz buçuk euro.
otuz dört.
Rothmans.
Para demesem bile bir sigaradan güzel ama dışarıda parlament malbur alıyoruz, parayı veriyoruz.
Benson Head Staff Size. Evet.
Tamam yeter ya. Başka almayalım.
Ama altı paket zaten.
Nasıl altı paket? Ben şey alacağım onlara.
Tamam. Adet mi alacaksın? Tane.
iki bin on bir euro.
Ama dedi cebine de koy.
Diğer sigara on bir euro. iki bin. Evet, Harvest. Bu da arkadaşımız sigarası da on dört yetmiş beş euro yapıyor. Harvest'ın çeşitleri. Captain Man on altı buçuk euro. Harvest'ın sekiz buçuk euro. Bunlar inceler, aromalar, aromalı sigaralar. Harvest Latter vanilyalı sekiz buçuk euro. on dört yetmiş beş Harvest Slim Cherry diye geçiyor. Bunlar da D J Room. Evet, şimdilik bu kadar.